Merhaba arkadaşlar, bugün size Aax borsasında alabileceğiniz sekiz doları tanıtacağım. Ee, çok basit görevlerle size beş dolar veriyor. Aşağıda verdiğim linkten üye olup işlemleri gerçekleştirip Telegram grubuma gelip e, ekstra üç dolarınızı talep edebilirsiniz. Yani borsa size beş dolar verecek. Ekstra benim e, referans linkimle üye olan arkadaşlara üç dolar da ben vereceğim. Şimdi kısaca size anlatmak istiyorum böyle uzatmadan. Linkten kayıt oluyorsunuz zaten. Sayfa açılıyor. Sayfada e-postanızı ve şifrenizi giriyorsunuz. Linke bastığınız an e, referans otomatikmen geliyor. Ondan sonra arkadaşlar sol üst, sol üst tekrar göstereyim. Sol üstte profile tıklıyorsunuz. Verification yazıyor arkadaşlar. Oraya basıyorsunuz. Sizden kimliğin ön yüzünü ve bir tane selfie istiyor. Bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Sonra bekliyorsunuz. Ee, bir yarım saat içinde sanırım onaylar. Ondan sonra arkadaşlar şuradan hesabınıza e, bence yüz, iki yüz, üç dolar atın ve e, şurada sağ altta müşterinin, müşteri hizmetlerinin üstünde sizde hediye kutusu gözükecek. Ben eski üye olduğum için bende gözükmüyor. Oraya bastığınızda zaten alabileceğiniz e, ödülleri görürsünüz ve işlemleri tamamladıktan sonra bir, iki, üç, dört saat sonra oradan claim edebiliyorsunuz. Yarın veya gece saat üçte iki part şeklinde ödeme yapıyorlar. Gece üçte bir de gündüzleri saat dörtte ödeme yapıyorlar. Oradan claim edersiniz. Ee, göstereyim ben şuradan size neyi alabileceğinizi. Arkadaşlar <clears throat> şurada diyor ki yüz dolar yatırın diyor, iki dolar kazanın diyor. Sonra diyor ki margin veya spotta diyor beş yüz dolarlık işlem açın, beş yüz dolarlık hacim yapın, üç dolar daha kazanın. Siz bunları yaptığınızda ben de beş dolar kazanacağım ve size bu beş doların üçünü vereceğim. Aşağıya Telegram grubunu da bırakacağım. Oradan ödemenizi talep edebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle o grup e, sohbete falan kapatılmayacak. İstediği kadar büyüsün. Bazı yerlerde kapatılmış gördüm, denk geldi. E, işlemleri de nasıl yapıyoruz? Diyelim dolar atmayı herhalde artık herkes biliyordur. E, dolar T R X olarak falan e, Huobi borsasından dolar atarsanız komisyon kesmeden atar. yüz iki yüz üç dolar. Ondan sonra arkadaşlar şuradan margin işlem açmanızı tavsiye ediyorum. üç dolarlık transfer diyorsunuz. Buradan göstereyim. Şu üstte B T C yazıyor arkadaşlar. Onu <clears throat> internetim açılırsa, heh, açıldı. U S D T yapın arkadaşlar. Sonra üstte spot, altta futures olacak. üç yazın arkadaşlar. Confirm fee deyin. Bakın transfer edildi. Sonra geri gidin. Futures, futures var arkadaşlar sağ altta. Ee, işlem açın, şunu yüz x yapın arkadaşlar. Sizde yirmi beş x'te olacak. yüz x yapın. Ondan sonra buradan yüzde yüz yapın arkadaşlar. Open long deyin, confirm deyin. E, ondan sonra pozisyonlarda close deyin arkadaşlar. Confirm deyin. Pozisyonu açtınız, kapattınız, üç dolar işlem yaptığınız sürece e, sizden sıfır nokta üç fee kesiyor. sıfır nokta üçte yani hiçbir şey demek. İşleminiz tamamlandı arkadaşlar. Yarına kadar sizin paralar yatmış olacak ve dediğim gibi e, Telegram grubuma bekliyorum. Oradan anlamadığınız bir şey olursa gene sorarsınız ve paranızı talep edersiniz. Teşekkür ederim.